Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ea fc 24 bölümünde sizlerleyim ve gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü oyunun en yüksek reytingli TOTY'si bu videonun içerisinde olacak. Ve daha doğrusu en yüksek reytinglerden biri dersek daha doğru olur. Ve ben zaten videoyu kese kese hazırladım arkadaşlar, birleştirdiğim parçalardan. Aslında bu çok uzun soluklu bir best of videosu. O yüzden hani birkaç hafta öncenin iyi oyuncuları vesaire de çıkıyor olacak. Videonun sonunda küçük bir sürprizim daha var. Şimdi abi daha fazla zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Bir yandan ben size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım abi. Hero yapıyorum. Hero oyuncu seçimi abi. Bu hero'larda çok efsane bir şey yok. Açıyorum ve Morientes çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bazen kötü oyuncular da çıkıyor. Daha da kötü. Sadece Gomez'in olduğu vesaire. Onların birçoğunu koymamışım. Buradaki olay şurada. Oyun diyor ki sana teselli ödülü vereceğim. Hemen arkasından bir tane daha yapıyorum abi. Diyor ki bunu beğenmediysen o zaman bunu al. Hayır, bunu alıp gitmiyorsun. Yanında bir de bu der gibi arkasından da 90'lık Morientes'i açtı. Bu ikisi çok kısa süre zarfında olduğu için arkadaşlar, çünkü elimde fodder vardı, komik oldu. 84 çarpı 3 açıyorum. Hollanda diyor, kaleci diyor, Van der Sar diye havaya sıçrarken bir açılıyor abi. Van Nistelrooy çıkıyor. Bu Van Nistelrooy'un bu kartı arkadaşları geldiği gün açtım ve bir an akıl tutulması yaşadım. Bilmiyordum kaleci kartı oldu. Hani dedim ne oluyor? Bu nasıl iş? Kaleci forvet mi bu falan diye. Sonuçta açtım. Bir yandan da bu videoyu çekerken hatta daha doğrusu bu paketi açarken Yiğit'le konuşuyorduk arkadan. O da çok komik denk geldi. Yani ama bir heyecanlandırdı. 81 çarpı 11 açıyorum. Şimdi burada aslında çok ekstrem bir durum yok arkadaşlar. Mesele bundan sonrası olacak. Çünkü bu paketten Taremi çıkıyor. Taremi Taremi yani hani at gitsin hesabı diyeceksiniz. Ama abi paketi yaptıktan sonra bunu bilerek koydum. Hani aksiyon var diye. Bu paketten sonra başka paketler açmaya devam ediyorum ve çok çok kısa süre zarfında 84 çarpı 5 patlatıyorum ve yeşil hero geliyor abi. Dedim ne geliyor? Lan dedim nedir ne değildir? Açılıyor abi. Magul dönüyor. UCL kartlarından Rikan geliyor. İyi bir kart değil. Evet. Ama beklemeye devam edin. Çünkü bunun arkasından hemen bir paket daha açıyorum. Bunların hepsi arka arkaya olduğu için işin güzelliği orada. Yoksa tek açsan güzel olmayacak. 84 çarpı 5 açıyorum. Mor gösteriyor. Norveç sol bek diyor. Hero çıkartıyor ama pembelik var, morluk var. Rize çıkıyor abi. Kart bir dönüyor. O gün veya bir gün önce oyuna yeni eklenmiş olan Cancelo geliyor. Burada gerçekten çok hoşuma gitmişti. Ben de 88'lik Cancelo vardı. 89'luğu bunu koydum. Uzunca bir süre oynattım. Tabii şu anda oynamıyor. Sürekli abi yeni adamlar eklendiği için işte sürekli yenisini üzerine koymak zorunda kalıyorsun. 2 hafta maksimum biriyle oynayabiliyorsun yani. Bu paket güzeldi ama 87 Pahor'da vardı.
TOTW yapıyorum. Haftanın oyuncusu. Genelde hiç güzel bir şey çıkmaz. Bir basıyorum. 89'luk son çıkıyor. Yani bu TOTW'lerden daha önceden 88'lik sonu da açtım ama onu paketten açtım. Daha iyisini açtığımı hatırlamıyorum abi. Hep diyorum bir Van Dijk gelse güzel olur diye ama son geldi. Hiç fena değildi bu da. Yıla bakış oyuncu seçimi yapıyorum. Normalde bu tarz şeyler pek hoş çıkmayabiliyor. İlkinden Nesta çıkıyor. Yani birkaç oyun denedim ama fodder yaptım arkadaşlar. Aldım. Kenara cebime koydum açıkçası. İkinciden de Sanchez çıkıyor. Yine gene yıla bakış oyuncu seçimi. Renan Lodi de iyi aslında biliyorum. Ama ben gene fodder yapmak için Sanchez'i alıyorum. Çünkü kadromda hiç fena boyutta değil şu anda. 83-10 açıyorum arkadaşlar. İki tane inform çıkıyor. Bir tane 87 çıkıyor. Hemen arkasından bir 83-10 daha açıyorum. Lan diyorum bir tane yüksek fodder ver bari. Anladık güzel informlar da açıyor her zamanki gibi bumerangımız. Bernardo Silva geliyor. Ama abi Bernardo Silva'yı geçtiğin zaman orada bizi bir sürpriz daha bekliyor. Bunlar gerçekten tatlı sürprizler abi. Bazen çünkü inform sıkıntısı yaşıyorsun. İki inform daha açıyorum. Ya iki tane paketten 4 tane inform alıyorum. Bak üst düzey altın oyuncu paketi. Durduruyorum abi. Bak. Üst düzey altın oyuncu paketi ya. Hani bir şey beklemezsin bundan. Gerçekten sürpriz bir şey oluyor. Bu sürpriz olduğu için bunu koydum arkadaşlar. Real Sociedad sağ orta diyor. Oyarzabal'ın 88'lik kartını çıkartıyor. Ondan sonra abi o kart dönüyor. Arkasından bir de Sandra Panos'u çıkartıyor. Sonra abi döndüğün zaman da kartlara bir de orada 84'lük Gulasi var. Yani normalde imkansız abi böyle bir şey çıkması. Açmaya devam ediyorum ve güzel bir şey oluyor gene abi. Bu kaçlık paketti? Bir daha bir bakmak istiyorum. 85 çarpı 2 açıyorum. 85 çarpı 2. Ne çıkabilir? Bence gayet güzel çıkıyor abi. Önce Van Dijk'ı alıyoruz. Ve kart dönüyor abi. Arkasından da Ter Stegen çıkıyor. Yani gerçekten oyuna yeni başlayan biri bu paketi açıp bunları çıkarsa stoperin de kalecin hazır. Öyle bir paketti bu. Güzel bir paketti. Tam hani başlangıç paketi gibi bir paketti. Ve temel kahraman yapıyorum gene. Dediğim gibi geçen mesela Bergkamp açtığım ikon vardı. Hiç koymadım bile arkadaşlar, onu almadım. Buradan da Milito çıkıyor. Denedim. Çok bayılmadım. Fena değil, iş yapıyor ama bayılamadım abi. Şimdi 87 bildiğiniz gibi TOTGS vesaire radyoaktif oyuncu seçimini yapıyorum. Bunlar gerçekten çok kötü çıkıyor bu arada. Hani ben bu Griezmann'ı nasıl açtım bilmiyorum arkadaşlar hala. Yani yapmıyorum bile genelde bu görevi. Devam etmiyorum öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten 3 tane 87 çok kötü adamlar açıyor. Çok nadiren iyi adamlar açıyor. 400 binde civarı Griezmann zaten sevilen bir adam. 84 çarpı 5'e geçiyorum.
Ve Norveç diyor. Santrfor diyor. Bak 84x5. Bu paket mükemmeldi arkadaşlar. Haaland çıkıyor ki bana Haaland hiç çıkmadı biliyor musunuz? İlk defa çıkıyor. Ve 88'lik Inform Donnarumma çıkıyor. Arkadaşlar bu ikiliyi genelde paralı paketlerden alıyor insanlar. Yani 84x5'ten çıkması gerçekten akıl almaz. Ve bak Kimmich var 88'lik, 86'da Kroos var. Şu anda bu paketler imkansız çıkmıyor yani. Ve gene abicim icon pick yapıyorum. Bu icon pick'ten Luis Figo'yu alıyorum. Ondan sonraki yaptığım iki icon pick de gerçekten kötüydü. O yüzden abi onların hiç özel şeyini almadım bile. Dediğim gibi bir önceki yaptığımdan normal base Bergkamp'ı aldım yani. 85x2. Ve o geliyor abi.
Hadi oğlum.
Kraliçesi geliyor. Bu videonun kraliçesi geliyor.
Hadi oğlum.
Dinleyin. İşte Bonmati. Efsane. Mükemmel oldu bu be. Ulan hiç beklemiyordum arkadaş ya. Şok. Hiç beklemiyordum gerçekten.
Valla Kane falan gelir diye düşünmüştüm.
Mansion'dan. Arka tarafta arkadaşlar bakın. Lacivertlerin arasında sarı altın renkleri görüyorsanız tamamdır, yılın oyuncusu geldi demektir ve geldi. Hiç beklemiyordum 85x2'den. Arkadaşlar gerçekten son açtığım paketler o kadar kötüydü ki. Yani bir gram bile beklemiyordum. Hiçbir ihtimal vermiyordum. Hatta ilk maviyi görünce dedim ki herhalde Kane vesaire geldi. Veya işte Ederson falan geldi. Abi ondan sonra bir fark ettim. Bonmati bir döndü. Gerçekten kafayı sıyırdım. Hem çok pahalı, 6,5-7 milyon civarı ederi var. Mükemmel abi. Oyunun en yüksek reytingli TOTY'lerinden bir tanesi. En yüksek 97 var zaten biliyorsunuz. Çok güzel oynuyor abi. Yani hakkını canavar gibi veriyor. Sahanın her yerinde bir de amansız olduğu için bayıldım gerçekten. Videoyu kapatmadan önce şunu söyleyeceğim. Bundan sonra yani dün iki tane daha oyuncu açtım. Hatta bir tane daha TOTY açtım. Ama onu bu videoya eklemiyorum. Bir sonraki Best of serisini daha kısa sürede tutacağım ve bir şekilde onları ona ekleyeceğim. O yüzden onu şimdi koymadım. Zaten bu videoyu önce hazırlamıştım. Diğer arkadaşı, hani arkadaşları demeyeyim, esas bir arkadaş. Onu ondan sonra dün yani aldım arkadaşlar. Yani gerçekten şaşırtıcıydı. Çok da güzel oldu Bonmati. Yani çıksa çıksa Oberdorf falan çıkar diyordum ama valla Ronaldinho'nun uğru tekrar geri mi geldi diyelim. Ne diyelim? Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.